Olmaması gerek. Düşünürsem dağılırım. Düşünmeyeyim diyorum, hak ettiler diyorum. Ne yapıyordur sence?
Kapanmıştır bir yere. Kendi babasını öldürdü. Gitmeyeceğim peşinden değil mi?
Gidemem, gitmemem lazım.
Eyşan'la babası. Hikayeye bak. Neler yaptılar sana. Ama şimdi bak, kız kendi babasını öldürdü.
Hayatımı mahvetti. Annem, babam, kardeşimi öldürdü herif.
E biz de attık bir çukura. Aldık öcümüzü de bir şey değişti mi?
Değişmesi gerekiyor. Değişiyor. Küçük küçük değişiyor bir şeyler.
Mesela de bir şey.
Ne bileyim ya, yani canım farklı şeyler yapmak istiyor. Sabahları kalkınca tembellik yapmak istiyorum. Yaşamayı hatırlıyorum Ali abi. Hak etmedim mi?
Ana. <laughs>
Ne anası?
Manita durumları lan. <laughs>
Saçma saçma konuşma ya.
Tabii lan. Yaşamayı hatırlıyormuş. <laughs> Entel kokuşları anlatsın o yaşamayı hatırlıyorumları filan. Bana dersen anlayacağım. Manita durumları lan. Kimdir?
Geç öbür konuya geç.
Dükkandan biri mi? Kim?
Azat'la aran nasıl senin?
Fena. Hiç girmeyelim o meseleye.
Ha, Bahar mı?
Baba girmeyelim o meseleye.
Bir şey diyeyim mi Ali abi?
Yok.
Azat'ı kaçırma.
Dükkandaki kız. Buldum. Nasıl gevrek gevrek gülüyordun girdiğimde. <laughs> Öyle tabii.
Öyle mi?
Azat da dedi.
Azat ne dedi?
Anne miydi, Buse miydi, neydi?
Bade lan.
Nasıl atladı bak. <laughs>
Adını söylüyorum lan, ne atlaması?
Bir şey diyeyim mi? <laughs>
Yok.
Geldik. <laughs>
Ne istiyorsun?
Ortak, bir küçük yardım isteyecektim. Antrenman. Maksat birbirimize alışalım.
Kısa kes.
Eyşan'ı bulmam lazım. İçimden bir ses Kenan onu benden daha önce bulacak diyor. Burada başıma 50 tane iş yıktı benim. Hani diyorum sen Kenan'a bir küçük göz kulak olsan, Eyşan'ı bulsan böylece. Yapar mısın? Alo. Alo Temmuz.
Anlat bu Ali ile Ezel olayını. Öyle bir anlat ki ikna olayım. Senden bıkmayayım.
Bizim bu işte büyük bir avantajımız var.
Neymiş?
Ben tanıyorum onları. Ezel'e de Ali'ye de vurdukça kalkacaklar. Vurdukça kalkacaklar.
Yeterince vurursak kalkamazlar.
Yeterince vurursak. Millet ayaklanacak. Bilmem farkında mısın? Pek sevilen bir ikili değilsiniz Kenan'la sen.
Bunlar.
O da bir yol. Ama bir de benim yolum var. Ezel'le Ali'yi bozacak tek bir şey var. Ezel'le Ali.
Açıkla.
<sighs> Ali hayatı boyunca hep ikinci adam oldu. Şimdi karşısında fırsatı görünce hiç tereddüt etmez, hemen atlar. Ezel işleri kendi yöntemiyle yapar. Ama Ali o işlere karışırsa o gemi batar.
İyi arkadaş değil mi bunlar?
Yusuf abi, en iyi arkadaştan en büyük düşman çıkar. İnan bana.
İster misin böyle bir şey?
Bizim gözümüz fazlasında abi. Şu anlaşmayı bir kotaralım da herkese benden bir cip. <laughs>
Ramiz, senin oğlanlar zehir gibi.
Emsaller sağlam ondan abi. <laughs> Dayı, eksikleri kapamamız lazım. Eğirden işi alacağız da Kenansız nasıl yapacağız? Yukarıyla bağlantıyı nasıl sağlayacağız?
Zor. Adam orada herkesle sıkı fıkı. Zamanında bizim gibi.
Bir dakika, bir yanlış anlaşılma olmasın. Bizim derdimiz Kenan'la Eğir'in bu işi almasını engellemek mi? Yoksa işi kendimiz yapmamız mı?
Farkı ne?
Farkı, Eğir'in altına uyacaksak Ted'i kaçırmak kafi. Ted'i kaçırmak için de bir hafta daha direnelim, tamamdır.
Anladım. Eğir kaybedecek de kim kazanacak o işten?
Ezel, şuna ne dersin?
Sonra konuşuruz abi. Burada plan belli.
Bir dur evlat, arkadaş konuşsun. Söyle.
Eğri zorlayalım. Ama onu dışarıda bırakmaya değil de...
Bizle iş yapmaya zorlayalım.
Yok daha neler.
Niye kardeş? Öyle de gücünü alacağız. Biz de para kazanacağız. Dediğin o değil mi Ali?
Kuvvetleneceğiz. Ne kötülük var bunda ya.
Çocuk haklı. Sevdim.
Dayı.
Yani Ali'nin dediğini bir düşünelim yani. Ha? Birlikte olursak hep beraber kazanırız.
Kenan'la iş mi yapacağım?
Yani ben hep iki adım sonrasını düşünürüm değil mi? Ha? Hep sana öğrettiğim gibi değil mi?
Ezel, herkesin işine geliyor.
Bana başka bir şey daha öğrettin dayı. Başladığın işi bitireceksin. Konuştuğumuz gibi dümdüz. İzninizle.
Ali, Ali koş şunun peşinden, koş, ikna et hadi, hadi.
Eyşan kapatma lütfen. Bir yerde buluşup konuşmamız lazım. Birçok hata yapıldı. Benim tarafımda da.
Cengiz'in ipiyle de ne kadar kuyuya inilir bilemiyorum.
Yusuf Bey bana sordu, ben de sizin fikrinizi alalım dedim.
Bu ikilik meselesi diyelim işe yaradı. Sonra? Yine aynı şeyi isteyeceğiz. Verin bize Ezel'i.
Kenan sen beni dinliyor musun?
Hayır dinlemiyorum Yusuf. Bunlar senin sorunların. Cengiz'e güvenme, Necip'le savaş, Ezel'i ez. Kaya Bey bir görüşebilir miyiz lütfen?
Kenan sen ne yapıyorsun Allah aşkına?
Gidiyorum. Birine bir şey söylemem lazım. Onu söylemeye gidiyorum. Kaya senden bir şey rica edeceğim. Yanına bir adam al ama kendin git lütfen.
Tabii efendim. Nereye?
Ezel, ne oluyor sana? Sen mantığın sesi değil misin oğlum? Niye dinlemiyorsun?
Aynı şeyi istemiyoruz Ali.
Sen ne istiyorsun?
Önce Eğir, sonra Kaya, sonra Kenan. Bu sırayla. Ben bunu istiyorum.
Sence Necip'in <laughs> bu saydıkların? Bizim bu ihtiyarlar heyetine ihtiyacımız yok mu? O zaman bari istemediğini belli etme. Kaç senedir yapıyorsun, yine yap güzel kardeşim. Oyun oyna.
Ramiz mi dedi vazgeçir onu diye?
Benim laflarımın bir değeri yok mu Ezel? Benim fikirlerimin bir ederi yok mu?
Ne diyeyim sana? Oyun mu oynayayım?
Yok. Doğruyu söyle.
Evet. Benim fikrimin benim için daha çok önemi var. Çünkü bu tür şeyleri daha doğru düşünüyorum ben. Doğrusu bu.
Peki arkadaşlık nerede abi? Ali abin değil mi ya yine? O nerede abi?
Bitsin istiyorum. Senin gözünün içinde ne görüyorum ben biliyor musun? Hırs görüyorum. Onlardaki gibi. O yolun yolcusu olmak isteyen bir adam görüyorum.
Uyan Ezel, uyan. Ben o yolun doğuştan yolcusuyum zaten. Senin baban seni Kur'an'la tanıştırdığı gün benim amcam beni 38'lik simit ve sonla tanıştırdı.
Git başka yerde oyna o zaman onlara.
Ulan! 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 Başlarım intikamına da borcuma da bilmem ne de. Sen ne bencil herifsin lan? Sen soktun beni buraya. Niye buradayım lan ben? Vurup kaçan sinekli barın abim ben.
Bencil mi? Gerizekalı herif. Neler yaptın bana? Hala bok yoluna gitme diye kıçımı yırtıp duruyorum. Bu mu lan bencillik?
Her şey senin intikamın değil. Herkes senin adamın değil. Biz de buradayız. Senin bizim için istediğinden başka şeyler istiyoruz.
Ha, onlar gibi mi olmak istiyorsun? Eğir gibi mi olmak istiyorsun?
Ya bırak.
Ramiz gibi mi olmak istiyorsun?
Evet istiyorum. Onun gibi olmak istiyorum lan. İstiyorum lan. Var mı diyeceğin?
80'inde hala sırtını duvara verip oturan adamlardan mı olacaksın? Ha? Sevdiklerini tehlikeye atan adamlardan mı olacaksın? Atmayayım diye kimseyi sevmeyen adamlardan mı olacaksın? Görmüyor muyum lan?
Ezel.
Senin yüzünden kıza bir şey olmasın diye kızın artık suratına bakmıyorsun lan.
Ezel!
Ne?
Aferin arkadaşım. Çok güzel bok yedin.
Siz ne yapıyordunuz burada?
Ben mutfaktan eksik listesini almıştım da pazara gidip onları alacaktım.
Bitmedi daha. Giriyor musun benimle içeri?
Gel ben bırakayım seni, o tarafa gidiyorum.